24 mahallemiz var. Her mahallede iki işçimiz var. Her merkep arkasında iki işçimiz çalışmakta. Havalar sıcak olduğu için arkadaşları dinlendirmeye çekiyoruz. Hem arkadaşlarımızı, işçi arkadaşlarımızı hem bizim hayvanlarımızı, merkeplerimizi sıcaktan korumak için en azından günde 5-6 saat dinlendiriyoruz. Zaten maksimum 5-6 yıl çalışabiliyor. Emekli yaptığım hayvanları burada bırakıyorum, burada besliyorum.
Sabah çıkıyoruz, hani mesela sıcak olmadan hem merkep için ısınma, yani sıcak olmaması için özellikle hem şefkatle davranıyor hem arkadaşımız için. Maksat nedir? Fazla yüklenmiyoruz. Yüklediği zaman biz şey oluyoruz. Çünkü o da bizim can dostumuzdur. Çünkü onlar olmazsa bir şey yapamayız.
Ben sabah saat 6.30'da geliyorum. Eşeğimi çıkarıyorum, merkepleri koyuyorum, sandıkları koyuyorum. Yavaş yavaş çıkıyorum mahalleye. Erken saatte. Ondan sonra çıkıyorum mahallemize. Başlıyorum. Süpüre süpüre gidiyoruz. Öyle çöp alıyoruz. Biz gölgeye gidiyoruz. Yani güneşte girmiyoruz. Ne hayvanımızı eziyet ediyoruz ne bir şey. Bu fazla da yüklemiyoruz.
Hava serinlediğinde mesai arkadaşımla yükünü hazırlıyorum onu. O çıkıyoruz çöp toplamaya. Sıcak olmadan Mardin'in sokakları dardır. Araba geçemediği için eşeklerin yardımıyla temizliyoruz. Hava daha sıcak olmadan getiriyoruz, yemeğini suyunu veriyoruz. Başkanımız bize talimat verdi. Dedi sıcaklarda çıkarmayın hayvanlara, yani sıcaklarda çıkarmayın, fazla yük yüklemeyin. Hava serinlediğinde sabah 6'da mesela çıkıyoruz, çöplerimizi yüklüyoruz.
Burada mı?